Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra şu anda Pro Pass'te işte. Burada bu efsanevi alacağız bugün sizlerle. Hemen hızlıca giriyorum. İki kere girdim bu arada. İkisinde de soygun çıktı ve kazandım. Aşamalıyı da açacağız birlikte. Leon, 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 Leon. Dur, başka birisi seçecek mi? Tamam. Ben seçtim. Her zaman gibi Leon delisidirim. Adım bile Leon yani. Evet, şu an başlıyoruz. Sıcak bölge. Severiz. Bence yeneriz çünkü ben Leon oynamakta proyum. Aa, benim Kaplan Leon'um vardı. Niye Kaplan Leon niye gözükmedi acaba? Belki seçmemiştim, bilmiyorum. Bu arada bayağı kestik. Bu arada adamlarda uzak menzil var. Yani El Primo var. O yüzden basitçe alabiliriz. El Primo atlaya, atlamadığı sürece El Primo bize kesemez yani. Uzaktaysak tabii ki. Bu arada orada görünmez olmadım çünkü görünmez olsaydım rakip, aman ne anlatıyorum ben. Kes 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 kes. Kudurun ya, kudurun ya. Ne kadar iyi takımımız var ya. <clears throat> Bu arada az önce gerideydik, şu anda geriden döndük. Şöyle görünmez olup kaçtım ama El Primo'nun alevlerine dayanamadım. Şöyle bir gülücük atalım. Hiper basacağım ama ultim hiç dolmamış daha. O yüzden bastım. Of, Leon'un ulti. Burada bana kim zehir bıraktı az önce? Zehir bıraktı. Burada şu Lumi de yanında kuduruyor ama ona bir şikayet falan etmek istiyorum ama ayıp olmasın yani. Yani ama gerçekten yani. Kenarda sadece orada duruyor yani. Hiç savaşmıyor. Olduğu yerde duruyor. Biz de ona böyle... Benim de destemde dislike yok ya. Şey, ifade destemde dislike yok. Almamışım dislike. Alsam herkes dislerdi. <laughs> Birileri bizi disliyor ya. Siz de gıcık ol... Az yorumlara yazın. Ne olursunuz. Siz de sizi birisi dislediğinde gıcık olmuyor musunuz? Gerçekten olunuyor yani. Dis, birinin size dislike atması, şöyle elini tik yaparken bir anda çevirmesi gerçekten insanı gıcık ediyor. Ve bu arada kazandık. Efsaneviden bakalım ne çıkacak. Geçenkinde bana on bir bin beş yüz kupadaki efsaneviden şey vermiş, yıldız gücü vermişti. Bakalım şimdi de. Yıldız gücü istemiyorum. Bak bundan zaten kostüm vermiyor bana. Haydi bakalım. Ulu Allahu Ekber diye basıyoruz ve yine yıldız gücü. Var ya, ben bu Supercell'in, ya bu ne ya? Yıldız gücü, yıldız gücü.